Merhabalar, ben Maya Bora. 1994 Bodrum doğumluyum. Babamın ressam, karikatürist olması, annemin de resim öğretmeni olmasından dolayı çok küçük yaşlarda resim çizmeye başladım. İlköğretim ve ortaokulu İzmir Özel Çamlaraltı Koleji'nde, liseyi Işılay Saygın Güzel Sanatlar Lisesi'nde okudum. 2017 yılında 9 Eylül Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Resimleme ve Baskı bölümünden mezun oldum. Mezuniyet projem olan Artırılmış Gerçeklik Çocuk kitabıyla Base İstanbul sergisine davet edildim. Bu sergide tanıştığım bazı yayın evleriyle freelance çalışmaya başladım. Sonrasında da ulusal, uluslararası firmalara illüstrasyon, çocuk kitapları, çizgi romanlar resimledim. 2019 yılında TÜBİTAK Tekno Girişim Sermaye desteğiyle migumi şirketini kurdum. Şu an D-Park Zeytin binasında çalışmalarımı sürdürmekteyim. Şirketimin ilk projesi olan okku isminde etkileşimli kitap yapma araç seti ve kütüphane uygulamasını geliştirdim. Şu an piyasaya sürme aşamasındayız. Ben grafik tasarım ve animasyon bölümüne hazırlanıyordum. Ama ikisini de içeren bir bölüm olmasını çok istiyordum. Tam hazırlandığım yıl grafik resimleme ve baskı bölümünün açıldığını ve kurucusunun da Mehmet Korkut Öztekin olduğunu öğrendim ve çok sevindim. İlk iş olarak okulu arayıp ders programını sordum. Ders programının da yoğunluğu çok hoşuma gitti ve tercihimi bu bölümden yana yaptım. 9 Eylül Üniversitesi kampüsü çok fazla bölüm içerdiği için tanıştığım çok renkli, sıra dışı arkadaşlar edindim. Gerçekten bir daha böyle bir ortamla karşılaşacağımı sanmıyorum. Bu kadar farklı bölümlerin olmasından dolayı da bazen ders çıkışlarında tiyatro gösterilerine, bazen moda bölümündeki arkadaşların defilelerine katıldım. Onlar da bizim sergilerimize geldi. O yüzden çok samimi, tatlı bir kampüsümüz, fakültemiz oldu. Hocalarımla ilişkim gayet iyiydi. Bölümün ilk öğrencilerinden olduğum için kontenjanımız da azdı. Bu yüzden öğretmenlerimizle özel ders gibi geçiyordu. Birebir ders işlediğimiz zamanlar oldu. Bu yüzden hocalarımızla çok samimi dersler geçirdik, verimli dersler geçirdik. Buradan hepsine de teşekkür ediyorum. Okula girdiğim yıl bütün etkinliklere katılmaya çalıştım, yarışmalara katılmaya çalıştım. Hatta ilk yılımda GGJ adında Global Game Jam'lere, Build Up'lara katıldım. Hala da katılmaya devam ediyorum. Bu tarz etkinlikler şu anki iş hayatımda da çok yardımcı oldu. Orada tanıştığım insanlarla hala görüşmekteyim. Hatta orada tanıştığım bir arkadaşımla profesyonel olarak çalışmaktayım. Ayrıca bizim okulumuzda düzenlenen Genç Beyin Fırtınası'ndan etkinliklerine de katılıyorum. Farklı okullardan gelen arkadaşlarla grup çalışmaları yaparak bu etkinlikte gerçekten kendimizi geliştirdik. Herkese de bu etkinliklere katılmayı tavsiye ederim. 9 Eylül çok köklü bir üniversite. Böyle bir üniversitede okuduğum için kendimi şanslı hissediyorum. Bir sürü ustanın da bu okuldan mezun olduğunu biliyorum. Onlarla aynı yeri paylaşmak, aynı sıraları paylaşmak beni çok mutlu ediyor. Aynı zamanda bana sağladığı fırsatlar da bana çok yardımcı oldu. 9 Eylül sayesinde 5 sergisiyle tanışmış oldum. Aslında 5 sergisini de ben ucundan yakaladım. Onların da ilk Sergileriymiş. Yeni mezunların başvurduğu bir sergi. Bayağı İstanbul'un merkezinde koskoca bir yerde sergi açmamızı sağladılar. Yayın evleriyle tanışmamı sağladı bu sergi. Bu şekilde freelance olarak işe başlamış oldum. Network'e dahil olmuş oldum. Son olarak 9 Eylül'ün çatısı altında olan Depark'ta firmamı kurmamı sağladı. 9 Eylül'lü olmak benim için ailemi ifade ediyor. Annem de babam da 9 Eylül Güzel Sanatlar'dan mezunlar. Hatta babam annemle babamın okulda açtığı kişisel sergisine tanışmışlar. Bu yüzden 9 Eylül olmak beni her zaman mutlu etmiştir. Önerilerim şunlar. Portfolyo sitelerine üye olmalarını tavsiye ediyorum. Portfolyolarına çok önem vermelerini tavsiye ediyorum. Oralarda yabancı sanatçıları da inceleyerek kendilerini geliştirmeliler. Sürekli güncel olmalarını tavsiye ediyorum. Gerçekten özellikle bizim sektörde sürekli yeni programlar çıkıyor, yeni teknikler gelişiyor. Bunları takipte olmalılar. Nasıl işler almak istiyorlarsa, nasıl işlerde çalışmak istiyorlarsa portfolyolarını onlara göre düzenlemelerini tavsiye ediyorum. Şu an ben yani ilk projem olan okku dijital etkileşimli kitap sektörüne yönelik. Aynı zamanda da telefon oyunu yapıyoruz. Bununla ilgili hatta bir yatırım aldık. Benim en büyük isteğim bu dijital kitap sektörünü devam ettirebilmek, başarılı olabilmek bu konuda. Şirketi de ayakta tutabilmek, büyütebilmek şirketi. Bunlar en büyük hedeflerim yani.